Türkler Anadolu'ya ilk Suriye'ye gelerek yerleşmişlerdir. Yani Anadolu'nun fethi Suriye'den başlamıştır. Suriye'nin neredeyse yarısı Türkmen kökenlidir. Belki Araplaşmışlardır ve hiç diğer Arap ülkelerine kültüre dayanıyor. Neye dayanıyor? Bunu bilmezseniz göçler tabii ki size ezer geçer ve belli bir oran hakikaten sıkıntı meydana getirir. Ama peşin hükümlü olmamak gerekiyor diye düşünüyorum. Afganistan özgürlüğüne ve halkı özgürlüğüne çok ciddi düşkün bir halk. Hiçbir emperyalist baskı altında kalmadılar. Bir dönemin süper gücü olan Rusya'yı alt ettiler. Almanlar neredeyse çok yetişmiş teknik Suriyelileri vatandaş yapmaya başladılar. Türkiye'de öngörülen oran 75 bin kişiydi.
Muhammed Taha Bey. Yine başka bir açıdan olaya bakmak adına Afgan halkının bu olaya bakışı nasıldır? Halk Amerikan müdahalesini nasıl karşılıyor?
Afganistan özgürlüğüne ve halkı özgürlüğüne çok ciddi düşkün bir halk. Hiçbir emperyalist baskı altında kalmadılar. Bir dönemin süper gücü olan Rusya'yı alt ettiler. Bugün de Amerika oradan çıkarken boşuna çıkmıyor, hulufe dağıtmıyor. Yani mücadele alanı coğrafya, çok zor bir coğrafya ve çok inatçı bir halk var orada. Afganistan'ın tabii yapısı her zaman özgürlüğe muhtaç, mahkum. Onlar esaret altında kalamazlar. Ama kendi içlerinde siyasi ve kültürel bütünlüğü sağlamaları gerekiyor.
Türkiye açısından gerek Suriye gerekse Afganistan'daki demografik değişim ve bunun nüfus olarak Türkiye'ye yansıması mevcut haliyle devam ederse bu durum ülkemiz için ileride ne gibi olumsuzluklar ya da avantajlar oluşturabilir?
Şöyle, eğer milli eğitim politikalarınız ve iş, yani insanların hayattaki ihtiyaçlarını karşılamada, ihtiyaçları karşılamalarda bir prensip, düzen ve sistem siz bir durumdaysanız halk bundan çok mutazarrır olur. Ama belli bir bilinç ve programınız varsa tam tersine Suriyeliler geldiler. Halk ilk önce çok rahatsız olmuştu ama bugün sanayi kesiminde işçi tamamen neredeyse %25-30 onlardan kaynaklanıyor. Yani demek ki bir şey olsaymış, Suriyelilerin göçü olmasaymış ciddi sanayide sıkıntı, iş, emek sıkıntısının olacağını görüyoruz. Bunun gibi tarihte de göçler ülkeleri zenginleştirmiştir. Göçler ülkelere zindelik vermiştir. Bu göçleri zararlarını ve faydalarını iyi tespit edip azami fayda elde etmek lazım. Ama sizin kültürünüz, milli politikalarınız, milli eğitim politikalarınız ve onunla ilgili aile politikalarınızın sağlam olması lazım. Hangi kültüre dayanıyor, neye dayanıyor bunu bilmezseniz göçler tabii ki size ezer geçer ve belli bir oran hakikaten sıkıntı meydana getirir. Ama peşin hükümlü olmamak gerekiyor diye düşünüyorum.
Türkiye'nin yurt içindeki göçmenler konusunda günümüze ya da ileriye yönelik bir vatandaşlık verme projesi var mıdır? Yoksa böyle bir projeyi USBUM olarak önerir ya da sakıncalı görür müsün?
Yani bugün Almanya'dan örnek verelim, İngiltere'den örnek verelim. Almanlar neredeyse çok yetişmiş teknik Suriyelileri vatandaş yapmaya başladılar. Türkiye'de öngörülen oran 75 bin kişiydi. Bunun zannediyorum 50 bin civarında bir rakamı vatandaş yapıldı. Tabii vatandaşların çoğu da Türkmen kökenli vatandaşlar, en büyük oranı. Yani Suriye biliyorsunuz İdlib, Çanakkale'de en çok şehit vermiş bir şehir. Şu anda biz o şehirlerin kıymetini belki bilmiyoruz. Osmanlı'nın en değerli şehirleri Suriye'de kaldı diye sanki dışarıda kaldılar. Haç yolunun tüm korumalarını yapan Türkmen obaları o bölgelerde yerleşmiş oldular. Kürt obaları o bölgelerde kalmış oldu. Sonra ilk Türkler Anadolu'ya ilk Suriye'ye gelerek yerleşmişlerdir. Yani Anadolu'nun fethi Suriye'den başlamıştır. Suriye'nin neredeyse yarısı Türkmen kökenlidir. Belki Araplaşmışlardır. Ve hiç diğer Arap ülkelerine de benzemez halkı. Çok Anadolu'yla aynıdır. Bakın bugün emniyetle görüşüyorum. Kriminal olaylarda en az kriminal olay olan bir topluluk. Düşünebiliyor musunuz? Biz Türkler de Almanya'dayız. Oradanın verilerine baktığımız zaman daha fazla orada kriminal olaylara karışıyoruz. Demek ki Anadolu halkına çok benzeyen bir halk. Onların malları, mülkleri, yerleri var. Bu inşallah Suriye sulha kavuşursa büyük, büyük bir kısmı gidecek. Ama burada doğan çocuklar, burayı vatan edinmiş çocukları da Amerikanvari, İngilizvari, yani dünyanın bu perspektifine, Roma bakışına göre kendimize adapte edebiliriz. Etmeliyiz de, bundan beslenmeliyiz. Osmanlı Yeniçeri ocaklarını bu şekilde besledi. Bakın Osmanlı'da Avrupa'dan, Avrupa kaynaklı çok Vezirler vardır, sadrazamlar vardır. Bu sadrazam ne demek? Göğüsü geniş demek, sadrı geniş insanlar vardır. Bu insanları toplamasını da bilmekte fayda var.
Değerli hocam, Türkiye'de gerek Suriye gerekse Afgan göçmenler konuşuluyor malum. Bir yandan sınırlar kapatılsın, kesinlikle göçmen ya da mülteciler ülkemize alınmasın diyen bir grup var. Diğer yandan bu hükümetin programlı ya da zaruri olarak almış oldukları kararları her ne koşulda olursa olsun destekleyen bir grup var. Sizin USPUM olarak, USPUM Genel Başkanı olarak bakışınız nasıldır? Varsa bu hususta yetkililere önerilerinizi alabilir miyiz?
USPUM olarak biz dünyayı bir bütün, insanlığı bir bütün görüyoruz. İnsan çok değerlidir, kuşatılmalıdır, korunmalıdır. Dolayısıyla sonra bu insanın kuşatılmasında tüm yapılar çalıştırılmalıdır. Çünkü insanlar birbirlerine değer vermezlerse bu değersizlik daha sonra sıkıntılar meydana getirir. İşte Avrupa'daki aynı Hristiyan yapılar birbirlerini nasıl İkinci Dünya Savaşı'nda yok ettiler. İnsanlığı kurtarmak gibi bir fikirde olmak lazım birincisi. İkincisi, USPUM hiç din, dil, ırk ayırt etmeksizin bu gözle hadiselere bakıyor ve hükümet ve devlet politikalarının da böyle olması gerektiğine inanıyor. Dayatmacı olmamalı. İnsanın istifade etmesi önemli bir. İkincisi, bu vatanın, devletin, milletin bu işten en azami istifade etmesi lazım. Tabii halkınızın hukukunu da korumanın yolunu bulmanız gerekiyor. Yani sistemik yapınız güçlü olmalı, sistem aklı mükemmel olmalı, sistem hepsini toparlayabiliyor olmalı. Bu sistemin bireyden, aileden, mahalleden, toplumdan, devletten, devletin kurumlarından ve dünya normu ve standartlarından mükemmelen haberdar olması lazım ve bunları birbirleriyle mükemmel eşleştirmesi gerekiyor ve zaman ve bunun yönetimini de mükemmel yapabiliyor olması lazım. Bu konuda hükümete tavsiyemiz bu konudaki ülkede yetişmiş çok güzel yapılar ve yetişmiş insanlar var. Bunlardan azami istifade edilmeli. Yani bunlar kaçırılmamalı. Muhalefete de tavsiyemiz sadece muhalefet etmek için yapmamalılar. Bu konuda biz muhalefetteki birçok dostumuzla da konuşuyoruz. Bakışı daha evrensel hale getirmeliyiz. Kurucumuz Mustafa Kemal Atatürk bu bölge için çok önemli yapılar kuruyordu. Uzun dönem yaşasaydı belki çok çok daha farklılaşacaktı. Biz onun bu kurmuş olduğu devlete baktığı perspektifi muhalefete önerim geliştirmek zorundayız. Bir böyle darlık içerisinde kalmamalıyız. Küçük olsun bizim olsun diyemeyiz. Vatan bizim ve Çünkü mücadelemiz büyük ama insanlık coğrafyası da çok. Bugün Ruslarla evlenen 250 bin insanımız var. 50-60 bin tane orada evladımız var Ruslarla. Suriyelilerle evlenen bir sürü insanımız var. Almanlarla evlenen bir sürü insanımız var. 100-200 bin Alman, Türk evlatları var, Kürt evlatları var. Yani bizim çok geniş ve güzel düşünmemiz gerekiyor. Bunu bir defa oturup da tartışmamıza hiç gerek yok. Dünyayı fethetmek, bugün hangi Türk bekar erkeğini dünyaya gönderseniz oradan bir kız alıp getiriyor. O zaman demek ki bu millet büyük bir medeniyetin torunudur. Bugün de belli bir sıkıntı içerisinden geçmiştir belki. Bu sıkıntılarını kısa sürede aşacaktır. Tartışacağız, konuşacağız, kavga etmeyeceğiz ama sonuçta dünyanın en müreffeh, en medeni, en seviyeli halkı ve devleti olacağız.